Ahşap işletmeciliği üzerinden işletmecilik kariyerini incelediğimiz ve bir milyon similyona ulaşmaya çalıştığımız marangozculuk oyununa hepiniz hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım. Evet, yanlış görmediniz. Ben geldim. <laughs> Yiğit Patson.
Floima Sharnu?
Bu benim kendime yarattığım simdi önceden.
Oh, yeah, yeah.
Böylelikle benim simim e, ziyaret ediyor.
Oh, Chocha.
Marangozculuk bakalım yolunda gidiyorum diye, final yapabilecek miyiz diye kontrole gelmiş sağ olsun. <laughs> Bakalım nasıl gidecek. Bu bölümde gerçekten final yapabiliriz bu arada. dokuz yüz seksen dört bin iki yüz elli similyona ulaştığımızda meydan okuma bitecek. Adeta bitecek. Down diye bitecek. Ve her an bir yerlerden bize faiz parası gelebilir. Faiz parası geldiği anda da bu meydan okuma bitebilir yani.
Shibra Minute.
Bu benim ilk kendim için yarattığım simdi. Sonra bunu bir arkadaşım görüp sinirlendi.
Fuba
<laughs> Dedi ki yani niye sana bu kadar benzemeyen bir sim yaptın diye. Ondan sonra dedim daha iyisini yapabileceksen yap yani, otur yap. Sonra yaptı. Evet.
Kibao.
<laughs> Sonra onu yaşlandırdım, zengin halini yaptım falan, yayınlarda öyle bayağı bir eğlenmiştik.
Fredoya Yabiba Squatza. Hargo Sekalau Nerf.
Ama epeydir görmüyorum kendi simlerimi, o açıdan iyi oldu.
Gilane Lermocricus.
Final bölümüne de çok yakıştı bence.
Oh.
Arnold'un dersi var sanırım, derse gidiyor olabilir. Evet. Bugün bir dersi var. Bu bölümde öncelikle bir yeni evli çifti bir ziyaret etmek istiyorum.
Mimlet Zabricia.
Bir yemeğe almak istiyorum. Bu evde nasıl olacak bilmiyorum. O yüzden belki başka bir evde yapabiliriz o yemek işini ya da başka bir yerde.
Humble
Ha, böyle Patsuan Burger'de falan toplaşıp aslında bir yemek tertiplesek ya da Gotlara gitsek mesela.
Axawa. Kibawa. Waboose.
Cassandra'nın evi bayağı büyük. Eski Gotlar, eski <laughs> Evet, eski Gotlara gidip bu işi
Saquinado. Bart.
Wafata Fibos Jewel.
yapabiliriz. Bu lottery şimdi bu meydan okumada başka bir yerden para gelmemesi gerekiyor ya. Piyango falan oynarsam kesin tutar.
Ah, Vula Shaka Steve.
<laughs> Tutacağı tutar yani. O yüzden bu işe hiç bulaşmayacağım.
Siglona.
Bu iş yokmuş gibi davranacağım.
Ah.
Evet. Bu tatil hemen bitsin. Aa, Mike'ın başına gelmeyen kalmamış. Okuldayken tam böyle konuşma yapacakken arkasında beni tekmele yazısıyla bir kağıt varmış. Klasik Amerikan filmi şeysi. <laughs> Öğretmenine söylemeli mi? Yapanı bulmalı mı? Bence yapanı bulmalı. Yapanı kolaylıkla bulmuş. O da arkasına tatlı bir mesaj bırakmış.
Shefna Labi Rabana.
<laughs> Bu arada Mike'a böyle okulda sosyalleş dediğim, ha, Arnold'da da okulda notlar al diyeceğim.
Kiba, Vimba,
Böyle okulda sosyalleşirken bence grup kursun kendine ve arkadaşlarıyla böyle bir ödev grubu olsun. Homework. Bunu hep yaparım. Çok önemli bence. Eğer çocuk siminiz varsa çok işe yarıyor. Yani böyle balık olsun. <laughs> Sonra buradan gereksinimleri seçebiliyorsunuz. Buradan yaşı seçeceğim. Ve kendi yaşındaki insanları alabileceğiz sadece. Eğer büyürlerse de hala bu ekibin içinde kalabilsinler diye teen'i de seçiyorum. Şu Myra Watson'la tanıştı okulda. Sınıf arkadaşı. Onunla muhabbet etsin. Aa, Nihal Ziyagil hala teen'miş. Nihal'i büyütsek mi aslında ya? Beşir'le bir aralarını yapamamıştık. Onu da bir yapsak güzel olabilir bir bölümde. Joan Rutherford. Sanırım bu Cullen'ın oğlu. Evlat edindiği oğlu. Tamam, yapacakları şey belli. Ödev.
<laughs> Ödev yap. Evet. Ve oyuncaklarıyla falan oynasınlar. Ödevleri bitince de öyle takılsınlar. Öyle eğlenceli bir kulüp olsun diye düşünüyorum. Bakalım. İşte bu. Harika bir kulüp kurdu Mike.
Wazaru, Jongi, Jarb.
Albert Yeager arıyormuş. Konuşmak istiyor musun? Evet, istiyorum. Ama dersteyim aslında.
Ciao.
Dersteyken aramayaydın iyiydi.
Blah, blah, blah.
Bugün Alan neler yapmak istiyormuş? Bir sanatı özümsemek istiyormuş. Bir de Raj diye bir adamla arkadaş olmak istiyormuş. İlginç. <laughs> Geçen bölümde Karpuz'la düşman olmak istiyordu. Onu da bu bölümde halledeceğiz. İnş. Sen konuştun mu kardeşinle? Nasılmış balayısı?
Gimbala.
İyi miymiş? Çağırdın mı akşam yemeğe? Herhalde çağırmadı. Hemen çağırsın. Ama bakalım ödev durumuna göre değişir o. Evet, on dokuz saat sonra bir tane dersi var. Ve ödevi yarım henüz. Onu hemen bir yapsın. Yiğit'le tanışmadıysa onunla bir tanışsın hemen. Bu sırada Cassandra da bebişle ilgileniyor. Ya Rodrik selam. Rodrik'i hemen büyütebiliriz. <laughs> Çok beklememize gerek yok. Sen tanıştın mı Yiğit'le?
Easy shu shu.
O ölümüne kankalar. Peki söyle bakalım.
Ah.
kırk birinci bölümde bu meydan okuma bitecek dedin. Ama otuz dokuzuncu bölüm. Bu konuda ne düşünüyorsun? Şınav çekmeyi düşünüyorum. <laughs> Ve her zaman gibi şınavla cevap veren harika bir sistem. Sen nerede uyuyorsun acaba? Ne ara geldin eve de uyumaya başladın? Allah'ım. Düğün yüzünden bütün gece uyumadı tabii çocuk. Yazık. Ya bu çift de iyice birbirlerine ısındı. Çok tatlı çalmaya başladılar. İyi. <laughs> Elim de sağ olsun.
Bumkaro Musti.
Sonra da tabakları falan topluyor. Ne kadar da hanım hanım bir kız oldu. <laughs>
Basi Fringus.
Sen çocuğuna bakmaya gidiyorsun iş. Evet. Ağlıyormuş çünkü çocuk. Rodrick'in altını temizle bakayım. Burayı duvarları yüksekken çok görmedik değil mi? Evet. Hazır görmemişken göstereyim. Aa, Yiğit'in artık gitmesi
Litsa.
Samba.
gerekiyormuş.
Emsum Bat.
Görüşürüz Yiğit. Selam.
Oh, Lempima.
<laughs> Sen ödevini bitirdin mi Arnold? Ha, bitirmiş. O halde yerleri temizlemeye başlayabilirsin. Yerleri kim temizleyebiliyor? Herhalde Elim temizleyebiliyor. Bunun için biliyorsunuz ki bu koltuğu tavan arasına kaldırmam gerekiyor. O da Move Objects olmadan olmuyor. Hatta halıyı bile götürebiliriz tavan arasına. Gerek yok. Burada şimdi rahat rahat yerleri süpürebileceğiz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Önce bezini değiştirelim. Mutluyken böyle büyütmek istiyorum bebişi. Aa, aslında doğum gününe çağırmışız gibi olsa mı acaba? E, biraz uyutalım. Sonra doğum günü yapalım. Evet. Hı, yerler de temiz olduğuna göre muhteşem bir doğum günü partisi bizi bekliyor. Hadi bakalım.
Uzma Grelfa.
Alan pasta yapacak ilk defa. Arnold da akşama etkinliği ayarlayacak şimdi. Aa, aile toplaşması diye bir şey varmış aslında. Hmm, bunu yapsak güzel olabilir. Birthday party ne var mı? Hala vardır herhalde o. Onda altın almışız zaten. Acaba bu aile toplaşmasını bir denesek mi? Evet, evet bu iyi olur. Albert gelsin tabii ki de. Annemiz babamız gelsin. Kim gelecek başka? Morrigan'ı tanımıyor mu ya? Niye Morrigan çıkmıyor? Heh, çıktı. Evet. <laughs> Burada yaparız bence. Gece onda başlayacağız. <laughs> Hadi bakalım. Lan niye üç tane çıkıyor böyle? İlginç. Evet, iki yüz milyon buna gitti. Arnold'un çok uykusu var ama gitsin biraz tekerleme yapsın. Gel şurada tuvaletini yap. Ondan sonra da biraz uyu akşama kadar. Çünkü akşam parti var. Ödevini yaptırmayacağım bu arada. Çünkü böyle arada ödev yapmadığı günler olsun diye düşündüm geçen. <laughs> Böyle çocukları biraz rahat bırakayım diye düşündüm. Hem ödev yapmayıp okula gitmeyi de bir görelim değil mi? Buralar bayağı bir temizlenmiş gibi duruyor. O kanepeyi geri getireyim. Elinde ilk defa pasta yapmaya başladım. Şuraya böyle bir sokuşturuyor. Burada bir yerlerde yapıyor. <laughs> Niyeyse orada yapıyor. Kızım burada var ya tezgah. Niye köşede yapıyorsun acaba? Çok acayip, çok acayip. Hı, pastamız da pişiyor maşallah. Böyle ilginç bir pasta yaptık. Böyle havuçlu kek gibi bir şey oldu bu. Şimdi sen bunu bir dolaba kaldır bebişim. Put away diyeceğim. Normalde hiç kullanmadığım bir aksiyonu sadece marangozculuk oyununda kullanıyorum. <laughs> Bu meydan okuma bittikten sonra da muhtemelen asla kullanmayacağım bir şey olacak. Böyle güzel bir meyve salatası yaptırayım Alan'a. Her şeyi Cassandra'ya yaptırmayalım. Gerçi Cassandra'nın da işi yok gibi ama. Yine de uykusu falan var muhtemelen. Aa, Ernest de artık titiz mi olacak? Hadi bakalım olsun. Aynı zamanda titiz oldu. Harika. Ama şunları temizleyemiyor galiba asla. Bunu yerden alamıyor niyeyse. Put in inventory diyeyim bari. Cassandra halletsin. Bu ne? Aa, bebişin ayak izleri. Bunu şöyle asalım bir yere. <laughs> El izleri. Bunları at diyemiyorum. Sadece bir yere bırak diyebiliyorum. Hmm, kötüymüş o. Bunu atmak için acaba özel bu yeni çöp kutusuna mı gerekiyor? Öyle olabilir. Şu var ya, muhtemelen bu. Bunu nereye koyacağız? Böyle koysam acaba çalışır mı? Umarım çalışır. yüz milyon buna gidiyor. Hı. At dedim, bakalım ne olacak.
Boy, play.
Oh, tell of Jim Whipsy.
Asla atmıyor. <laughs> Evet. Bunu niye aldık acaba? Çok uykusuz kaldılar bu arada. Biraz uyusunlar istiyorum. En azından o halledelim. Alan da pastayı mı yedi? Yemek yapmayı bırakıp pastayı yemiş.
<laughs> Allah'ım öleceğim. Öf. Gidip öpme bir de. Suçlu o, suçlu. <laughs> Sinirimi bozdu. Neyse Arnold başka bir pasta yapsın madem. Öf. Hamburger pastası yaptıracağım şimdi Arnold'a. Hiç pasta yapmamışlardı hayatlarında, ilk defa yapıyorlar.
Ah.
Hadi bakalım. Yapacak yerim yok diyor ya. Nasıl yok?
Gumba Shimba.
Var bayağı. Buraya koydum işte.
Rapaza.
Olabilir yani.
Wes.
Olabilen bir şey bu. Peki burası? Hayır, asla olmaz diyor. O zaman at.
Shorg.
Allah'ım. Ama burası da iyice iğrenç oldu. Akşam sekiz olmuş. onda başlatacağım partiyi. Yaklaşıyor bayağı zaman. Soframızı ayarlayalım. Ellen'cığım. Hı. Arnold'un da kıyafetini değiştirdim. Tam bir marangozcu. Zengin marangozcu oldu şu an. <laughs> Pastamızı da yaptık. O pastayı yemesinler diye artık neler yapacağımı bilemiyorum. Aa, Cooking'de onuncu seviye oldu Arnold. Nasıl oldu hiç farkında değil. <laughs> Evet, küçük evin avantajları yine. Şimdi bunu inventörüne koy, yoksa yiyeceksiniz. Belli yani. Kaç saatte bozuluyormuş? Tamam, bir gün duruyormuş bu. Tamam, yanında dursun. Zaten sonra şey yaparız, atarız. Dışarı çıkarken giydiği kıyafete bakar mısınız? Birden <laughs> inanılmaz bir değişim. <laughs> Ben büyülü aleme gitsinler istiyordum da bir bölümde. Eğer bu bölümden sağ çıkabilirsek, eğer meydan okuma bitmezse bir Glimmerbrook'a gideriz değil mi? Büyülü alemi bir görürüz. Ben de kıyafetini değiştir Ernesto'cuğum. Parti yaklaşıyor çünkü. Bebişimiz de burada. Abidik gubidik Rodrik. Sen acaba atabilecek misin bu çöpleri?
Oh, Wahalike.
Acaba atabilecek miyim?
Huh.
Acaba bunu yapabilecek miyim? Dedi. Hayır, yap, tabii ki de yapamam. <laughs> Evet, partimiz başlıyor. dört, üç, iki, bir ve başlasın. Niye gereksiz bir <laughs> yirmi tane fotoğraf çekmemiz gerekiyormuş. Harika, tam istediğim şey. Ben de yeni evde böyle aile fotoğrafları olsun istiyordum. Bu çok iyi oldu. Nerede bizim konuklarımız? Geliyorlar. Aha, Morrigan'a bak. Doğum yapmış mı? Yapmamış henüz. Ha, bebiş geliyor. Cassandra'nın parti kıyafeti. Bu şekilde yeni bir parti kıyafeti. Helga geliyor şimdi. Yine <laughs> bayağı bir şey.
Oh, Zilnoi.
Suratsız. Gidip anası gile bir selam versin. Bir sarılsın. Sonra geldiği için teşekkür etsin. Neredeydi o, az önce vardı. Small talk'ın içindeymiş. Bayağı zor buldum.
Ah.
Ha ha! Woohoo!
Oo, nasıl da çılgın parti. <laughs> Morrigan'ı tebrik ediyoruz şimdi.
Fumpadai. Binay.
Arnold değiştirdi kıyafetini
Rib.
Hondo.
niyeyse.
Yibs, Yibs.
Kazooie.
Ne güzel de evlendin, harika evlendin dedi. Oo, harika evlendin. <laughs> Seninle bir fotoğraf çekilebilir miyiz Morrigan? Hemen dakika bir gol bir. Herkes birbiriyle fotoğraf çekilsin istiyorum şu an. Cassandra da Helga ile çekilsin. Ellen da Marcus'a hoş geldin desin. Bir kayınpederin elini öpsün değil mi? <laughs> Yani Arnold fotoğraf çekiyor herhalde.
Fanship Kafaya.
Aa, bebeği hissetmek istedi. Ya. Bu etkileşimi bayağı seviyorum.
Ravobi. Aha!
<laughs> Gel fotoğraf çekelim
Shepim Lanji. Jabin.
Ukinek.
dedi. Arka planımız çok saçma ama çaktırmayın. Ha, böyle komik şeyler yapabiliriz aslında. Böyle çılgınlı. <laughs> Bir tane normal tabii. Umarım güzel çıkmıştır fotoğraflar. Sadece beş tane fotoğraf çekildik şimdiden.
Bobanef. Mm-hmm. <laughs> Ooh, Kidepta.
Arnold'da şu pastayı place in a world diyeceğim. Bakalım gidip nereye koyacak. Çok merak ediyorum. Evet, şuradaki herhalde kahve masasına koyacak.
Oh.
Ama orada mum koyamam. O yüzden yapacak bir şey yok. Evet, bunu böyle bir ortalık bir yere koymam lazım. Gerçi bebek olduğu için yani gerek yok aslında. Herkese hani gelin buradan pastadan tırtıklayın diyebilirim. Evet, yemeğe çağır bakayım herkesi.
Gahara Schwabi.
Ah.
Oh.
Gelin akşam pastası.
Narabu. Upa.
Akşam postası gibi.
<laughs> So.
Arnold'la Morrigan hemen kanka oldular tabii.
Dude up.
Aa, bu arada fotoğraf çekileceğimiz için bu arada ilişkiler çok hızlı ilerliyor küçük evde. O yüzden bunu kullanıp bütün hani gelişmesini istediğim ilişkileri birden geliştirebiliriz.
Wusu. Oh.
Aha.
Skipa.
<laughs> Yubane.
Albert da geldi. Selam Albert. Bütün ailenin girdiği bir karede fotoğraf çekmeye çalışıyorum ama çok zor gerçekten. Nasıl güzel bir etkileşim sürüyor.
Maybe. Uh, Abimbi.
Nasıl tatlış bir aile buluşması.
Lips and Fair.
Herkes oturdu diyecektim ki hemen kalktılar.
Sapinto Hebene.
<laughs> Asla oturmuyorlar. Evet. Ellen'ın Marcus'la ilişkisi tam mükemmel değilmiş. Onu iyice mükemmelleştirelim şimdi. Aileyle ilgili konuşmamız gerekiyor çünkü. Ailenin geçmişini sor diye bir şey var. Gelecekte neler yapacağımızı konuşabiliyoruz ve ailenin öneminden bahsedebiliyoruz. Evet, bunları konuşacak şimdi Ellen. Aha, yeni bir fotoğraf geliyor. Arkada <laughs> Arnold kıyafet değiştirdi niyeyse. Bu daha cool bir poz bence. <laughs> Şimdiden bayağı bir ilerledik gibi.
Kimba Darfy. Yebu Honka Vazi.
Ailenin önemi bla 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 bla.
Dravoy Nosy.
<laughs> Her yerde pasta var yalnız. Bu arada amacımızı unutmadan Mike'ı da büyütmemiz lazım bir yandan.
Brakna Gweeby Vazoo. Schwabi Frong Fanage.
Onu da halletmemiz lazım. İlişkimiz ilerliyor gibi. Ernesto ile Albert'ın ilişkisi de yok gibi bir şeymiş. Ona da uğraşacağım şimdi. Hem Morrigan'la da biraz ilişkisi gelişsin istiyorum. Sonra da fotoğraf çeksinler beraber. Orada zaten coşar. Evet. <laughs> Sen aileyle ilgili sadece bir kere mi konuştun? Niye böyle bir tane saydı?
Babadish.
Bayağı da konuştuk aslında ama.
<laughs> No.
Aha, fotoğraf geliyor. Burada Mike da var köşede de çaktırmayın. <laughs> Yengemlen. Aa, bu post çok tatlış oldu. Evet. Bunu beğendim. Evet, ilişkileri acık iyileşti.
Kenya Bazib. Ah.
<laughs> Niye öyle ya?
Robble Nurkadari.
Allah Allah. Arnold kimseyi takmıyor. Telefonuyla ilgileniyor şu an.
Ah.
Ben bu aileyle ilgili şeyleri yapıyorum ama hiçbir işe yaramıyor gibi niyeyse.
Pombi Defui Nudge.
Ha, oldu galiba. Biraz da annesiyle konuşsun. Arnold da Cassandra ile konuşsun. Şu işi sağlayalım istiyorum bakalım.
Art. Dina What Torbin?
Ernesto bebek fotoğrafları gösteriyor şu an bu arada.
<laughs>
<laughs> Nasıl ama bebeğim diyor.
Kabla. Kabla Charbe. Oh, Jocelyn a branch.
Aile toplaşması ne uzunmuş yalnız.
Shuna Blaba Arbe.
Gece bir oldu. Daha dört saat beş saat falan var.
Leva. Joba Joe. Fuibak Dutsuo.
beş buçuk saat var. Sabaha kadar sürecek gibi duruyor.
Dolbe. Che.
Neyse kardeşler biraz daha yakınlaşsın da.
Zakini Rospa. Quips Drifts.
Bu sırada Mike da etraf toplamaya devam ediyor. Aferin oğlum da. Ya sonradan çıkmış kardeşler pozu. <laughs> Bu ne öyle? <laughs> Haydi. Bunu çekmemiz lazım şimdi denk gelmişken. <laughs> Bunu da istiyorum. Herkesin fotoğrafçılığı kötü bu arada. O yüzden bu iş nereye varacak bilmiyorum. Fotoğraflarını göster. Daha çok fotoğraf göstereceğiz. Evlilik tebriği de yapalım. Onu geçen bölümde yapmıştım ama kaydedememiştim. Sonra da fotoğraf göstersin. Düğün fotoğraflarını.
Siwa. Doba.
Bak bunları çektim desin.
Philippo. Sagu.
Shabidaza.
İnanılmaz, muhteşem evlendin, süper evlendin falan diyor.
Wara. Freaking Oh, no.
<laughs> Baksana ne biçim fotoğraflarla çektim dedi. Böylece bunun hallolması lazım artık, yaptık ya işte. Heh, tamam. Bir sime sarıl diyor. Şimdi Cassandra yukarı çıkıyormuş. Hazır yukarı çıkarken ben de zaten Roderick'i büyütmeyi planlıyordum. Önce bir gösterip hava at diyeceğim. Marcus'a göstersin dedesine. Acaba bebekle beraber ışınlanabiliyor mu? Onu merak ediyorum ama muhtemelen olmuyordur. Ha yok, dedesi geliyormuş, tamam. <laughs> Hayır bunu yapamam dedi. Peki. Ağlıyorsan o zaman senin büyüme vaktin gelmiş demektir. <laughs> Ha, age up. Tamam, çıktı. Evet, hemen büyütelim.
See Wong. Oh, nay. Hiya Ah.
Roderick büyüyor musun sen? Aman da aman.
Yips.
Aa, battaniyesi çıktı. Infant olacak. İlk defa bir infant göreceğiz benim oyunlarımda.
Ooh. Ha ha.
Tanrım, Roderick büyüdü. bir, iki, üç. Bu neymiş? Calm, sakin bir bebiş olacakmış. Pek sinirlenmiyorlarmış, pek ağlamıyorlarmış. Genelde böyle dünyayı izliyorlarmış. Öyle bir bebeklik. Pek kendi başlarına da bir şey yapmak istemiyorlarmış. Biraz böyle bağımlı olacaklar yani. Hı. Ne oldu be? Aa, uçarak iniyor aşağı. <laughs> Smile milestone unlock. Defa gülmüş filan mı? Bebişin halleri ne böyle? Blow raspberry. O ne böyle? Bebişimiz büyüdü. Evet. Dur bir fo- e, fotoğraf çekebilir miyiz bebişle? Kimsede fotoğraf makinesi yok mu bu arada? Bizde vardı bir ara bir fotoğraf makinesi ama artık yok anladığım kadarıyla. Rastgele şimdi bu bisiklete tıklayıp bisiklete binme yardımı iste dedim ve Morrigan'ı seçtim.
Samba one. Orbiting.
Morrigan da bu sırada işiyormuş.
Oh, Tomba Mama.
<laughs> Evet.
Rufe. Snoochie Gunkin.
Hiç de takmadık yani.
Yabiba.
E, ayakta mı işiyor ya?
Yabiba Squad.
Nasıl yani?
Drenny.
Allah Allah. Tövbe tövbe. Bunu yapacak mısın? Bayağı da çıktı ama.
Uh-huh.
Ne oldu? İzliyor galiba.
Uh-huh.
Aha vallahi oluyor.
Wadida.
<laughs> Evin içinde öğretiyor. Harika.
Oh.
Evet, böyle sürebilirsin. İleri geri, ileri geri. <laughs> Evet, harika gerçekten. Muhteşem çalışıyor. Ne oldu, öğrendin mi yani bu şekilde? Aha, bebek mi geliyor acaba?
Nubu.
İyi misin Morrigan? Umarım iyidir. Ernesto ile Albert da bayağı bir ilerlemiş gibi duruyor. Çok da ilerlemedi ama. Daha çok fotoğraf çekelim hemen. Bu arada Rodrick'in kıyafetlerini ayarlarken göstereyim size son halinde. Hmm, fotoğraf çekilirken bunu yapamazsın diyor. Ama makineyi izlemeyi seviyormuş. <laughs> Hmm, saçları biraz böyle dalgalı olmuş. Böyle daha tatlı bir şey olsun istiyorum. <laughs> Bir de babasının saçını almış. Böyle olsun bence. Daha az olsun saçı. Aa, büyücü olmuş hem de. Harika. Parti kıyafeti biraz daha güzel bir şey olabilir bence. Tişört giysin ya bence. Evet. Hı, çok tatlıymış. <laughs> Bak. O gözlükleri kaldıracağız da. Şapka öyle kalacak tabii ki de. Ama bu üstündekini değiştirebiliriz. Aa, bu çok tatlıymış. Evet, böyle yaptım. Kış kıyafeti de bu şekilde olacak. Hiç görmeyeceğiz ama yine de bir uğraştım yani. Seviyorum çünkü. Evet, biçimimiz böyle oldu. Artık ben bu etkinliği bitirsem mi ya? Bence bitireyim değil mi? Ernesto sen Albert'a bir sarıl bir son. Bu sarılmak gerekiyormuş. Onu da bahaneyle halledelim. Ondan sonra etkinliği bitireyim.
Nayaflu.
Ya kardeşim.
Oh, boy.
<laughs> Evet, muhteşem bir etkinlik yaptığımızı düşünüyorum.
Uh-huh. Uh-huh.
Efsanevi oldu gerçekten.
Sironga. Mon.
Evet.
Hey.
Hmm, ödülleri merak ettim. Ödüllere bir bakmak istiyorum. Aa, böyle ne güzel çerçeveler geldi. Bunlar hoşmuş. Bunu böyle koyalım. Koridora bir tane koyalım bence. Şöyle büyük olanından. Şundan da olabilir. Evet, tamam, bu buraya olsun. Buraya da bir tane büyük koydum. Sonra bunun içinde fotoğrafımız varsa artık. <laughs> Yalnız bayağı bir fotoğraf varmış.
Better for Goodness.
Kolaylıkla doldurdum valla.
Yesino. Amsoon Bafanamoy.
<laughs> Dan dan doldu hepsi.
Oh, horse Sycophus.
Herhalde yarın sabahtan önce para gelmez diye umuyorum. O yüzden sizi yarın sabaha ışınlayacağım. Rodrick'i eğlendirmeye çalışıyorum şu an. <laughs>
Nawal Beach. Naramu. Oh, oh, Sibis.
Aa, ağladı.
Uiba.
Ya, istemedi. Aa, Morrigan gelmiş.
Quas.
Hamile hamile her gün geliyor maşallah.
Ornio.
<laughs> Orada niye şemsiye var ortalıkta? Bu ne böyle? <laughs> Allah Allah, ilginç. Aa, bebekle beraber uyuyabiliyorlar. Hı, bunu bilmiyordum. Arnold derse gidecekmiş.
Alan yemeğini yesin. Ondan sonra bu böyle hani aile toplaşma alanları tarzı bir şey geldi ya yeni pakette. Onu merak ediyorum nasıl bir şey diye. Onu bir deneyelim beraber. Arnold dersine gider gitmez oraya biz de gideriz. Bebişimizi de alalım. Orada eğlenir hem başka bebişlerle tanışır falan diye düşünüyorum. Morrigan da gelsin bizimle. Albert'ı da çağıralım. Öyle ailecek gideriz. Kutlama merkezi diye bir şeymiş bu. Celebration Center. Hadi bakalım. Buydu herhalde o dedikleri şeyler. Bu evin üstünde niyeyse hiç işaret yok. Herhalde kullanılmayan ev mi? Öyle bir şey mi? Bakalım neyse. İşte bu. Kutlama merkezine geldik. Bütün aileyi toplayıp bebişimiz de burada mı? Şurada olması lazım ama. Çocuk gelmiyor. Sadece altındaki mat geliyor. <laughs> Ben de bir şey oldu sandım. Gelmedi sandım yani. Hmm, böyle bir alanımız inmiş. Bebişimiz için de yer var burada. Güzel. Ernesto beni buraya taşısın. Ha, Arnold'un da dersi bitmiş gibi. O zaman buraya gelsin. Gidiyoruz bakalım yeni bu alanda neler varmış. Evet, Albert tabii ki de bilgisayarın başına gitti. Oyun oyunu. <laughs> Arnold bak burada beleş yemek varmış. Koş koş. <laughs> Asado diye bir şey. Hemen ye. Ondan sonra da ödev falan yaptıralım sana. dört saat sonra bir işi varmış gerçi de. Ernesto sen de bebişinle ilgilen bakayım. Ama karnı açmış. Hemen emzir bakayım annesi. Bunu da hallettik böylece. Bebişimiz biraz eğlensin istiyordum. Burada da çok uykusu varmış ya. Direkt uyuyacak gibi duruyor. <laughs> Çok kötü oldu. Ya bebiş. <laughs> Hemen de uyudu. Rodrik. Ya Cassandra da ne kadar mutlu, tatlış bir anne olmadı mı sizce de?
Oh.
Bu sırada ailede kaynaşıyor.
Beppa.
Tam burada aileden beklediğim performans. <laughs>
Boy. Baglafi. <laughs> Shunka Bwapso.
Hmm. Ne güzel bir böyle adeta Growing Together paketinin incelemesini izliyor gibi değil miyiz sizce de?
Blah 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 blah. Ooh.
Bu arada saatli bombamız devam ediyor. Her an para gelebilir. Aa, bir üst katımız falan da varmış bu arada. Üst katta da böyle bir alan varmış. Aa, resim falan da yapılabiliyor burada. Harika. Burada ne var? Burada da insanlar keman çalıyor. Judith Ward keman mı çalıyor şu an? <laughs> Judith Ward'a bir on milyon para verelim.
Ya Basani.
Yazık.
So.
Bu arada marangozhaneyi açmamaya karar verdiğimden beri bayağı yerinde sayıyoruz. Faizi bekle bekle bir hal oldum. O yüzden bir tane küvetimiz var. Bu bölümde onu satacağım. Ondan sonra bölümü bitireceğiz. Aa, Roderick Cassandra'dan al diye bir şey çıktı. Bir denemek istiyorum. Bakalım yapabilecekler mi? Roderick uyuduğu için olmuyor herhalde.
Oh.
Aha, uyandı Roderick.
Huh.
<laughs> Ağlanıyor yine.
Ah.
Niye ağlıyorsun acaba? Ha, çünkü sıkılmış.
Oh.
Roderick'i buraya bırak bakayım. Oynasın orada. Hmm, infantlar kendi kendilerine hareket edene kadar, oturabilene kadar eğlence ihtiyacıyla ilgilenmemize gerek yokmuş. Onu öğrendim şimdi. Bu sırada Ernesto boks yapıyor.
Bar.
<laughs> Albert Ernesto ile en yakın arkadaş olmak istiyormuş. Ya Mike'la en yakın arkadaş da hani adeta aldatılıyoruz şu an. Hayır dersek de negatif oluyor biliyorsunuz. Neyse olalım madem. Yapacak bir şey yok.
Mike sen de buraya gel. Mike burada ekibini toplasın. Balık ekibi toplandı. <laughs> Burada beraber takılsınlar bence. Olay bu. Hiç arkadaşlarıyla takılmadı herhalde daha önce. İlk defa olacak onun için de.
Ha! Goba Bernoy. Pew! Pew!
<laughs> O dişi düştü mü bu arada?
Chua.
Ne oldu? Onu anlamadım. Düşmüş herhalde. Düşen dişini düzelt diye bir şey çıktı. Ama Morrigan Ember diye bir büyücü. Bununla hemen bir iki düello yapalım. <laughs> Kesin yeneceğiz ama neyse,
Garnoosh.
Escanor.
çaktırmayın. Evet, düello başlıyor. Hadi bakalım.
Baka whoops. Omza.
Anne oldum ama kaybetmeyi düşünmüyorum dedi. Yürü be Cassandra, yapabilirsin Cassandra. Bu arada buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Marangozculukta final bölümleri burada kaldığımız yerden devam ediyor. <gasps> Cassandra kaybetti. Bunun öcünü de almalıyız. Evet, final bölümüne yeni bir amaç daha eklendi.
Conjus Dork.
Bunun öcünü almadan bu meydan okumayı bitiremeyiz. Morrigan, seni belledim. Seni yeneceğim. <laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.